Gerçekten çözüyor.
Krakow.
Şu an çok eminim ben bunun Bak
Krakow. Evet arkadaşlar. Bu sefer üç item nasıl alınır?
şimdi
Heh.
gibi öğrenmemiz
Şimdi bakın buradan şeye gidiyoruz.
olmasını beklemiyorum. İçeceği koydu. Bak. <laughs> Ulaşamayacağı yere koyuyor. Çocuk masayı devirip içeceği kendine getiriyor.
Bu sefer üç tane item.
Bedava ya. Adam da şaşırdı yani.
üç item nasıl alınır?
Ben zeki çıktı diye. Şu an zekice çalışan damacana firmasındaki insanları görüyorsunuz. Normalde o damacanaları böyle insan sırtlayacaktı, oraya götürüp indirecekti falan.
Bakın üç item için buradan.
Ne gerek var abi? Ne uğraşacak? Koy oradan kaydırak sal git.
He? Nerede ya?
Ne yapıyor? Karton. Oraya bir şeyler yaptı. Mısır yapıştırdı. Ha, bak zeka, yani I Q puanım artıyor şu an. on puan, on puan arttı.
Market yok.
Sinemaya öyle sahte bir şey içinde yemek var.
Yani shop yok.
Orada piknik yapabilirsin. Ama bir şey diyeceğim. Sinemada şunu yapmayın. Abi sinemada sıcak bir ortam olduğu için hemen yayılıyor.
Office hayır.
Sen şimdi bunu yediğin zaman en öndeki adam bile o hamburgerin kokusunu alacak, rahatsız olacak. O yüzden sinemada insanları rahatsız etmeyin. Ayrıca sinemalarda konuşmayın.
Yok ki.
Ve ayrıca sinemalarda önünüzdeki koltuk boş olsa bile ayağınızı oraya uzatmayın.
Arkadaşlar bulamadım ama.
Hocam bugün
Hmm. Shop'a şey yazarsınız.
altında abi benim aklıma nasıl gelmez bu ya?
Bu üçünü veriyor.
Şunu bulan adam olmalıydı.
Bir yerde arada şunun resmi var.
Paket paket üstüne
Bunun yanına giderseniz bu üçünü veriyor.
Değil mi? Tamam,
Bunu veriyor. Çılgı V ikiyi veriyor.
ha, şu şekilleri içine geçirme oyuncağı.
Bir de
Tamam. Doğru şekli bulup içine
şunu veriyor.
Ama çocuk fazla
Öyle bu üçünü veriyor tam olarak.
açtı kapağı koydu içine.
E, bir, bunu da bir videoda alak işte. Şimdi şurada bir I C U çıkım var.
Oyundan atılmamak için böyle.
Tabi arkadaşlar almak için bir iki kez basmanız gerekiyor böyle.
Çok mantıklı. Diyor ya oyunda. Bayağı
Veya buraya iki kez basmanız gerekiyor. Yani girdiniz bir kez daha basacaksınız.
ayağını koyuyor.
Top koydum yanlışlıkla.
Bu arada abinin bacak kasları da efsaneymiş.
Al oyna.
Yani dikkatimi adamın bacak kasları çekti. Resmen
Saat bir oldu, sıfır sıfır olduğunda şuradaki tavuğun yanına geleceğiz. Şimdi buraya gelip
bak bak diyor, yapmazsan
bum diye bir kez daha basacağız. Size veriyor bunu böyle. Benimkinde nedense altında I C U yazısı yok.
elli tane şınav çekeceksin, yapmazsan ayakkabıları bökerim.
Şurada böyle duruyor işte.
Poşette su var. Aa, yaptığı sisteme bak. Ne kadar mantıklı bir şey. Pipeti kaldırmış oradan.
Oh.
Çektiğiniz zaman başlıyor.
Kalkıyor mu?
Pipeti geri zaman su duruyor.
Ben kalkıyorum abi.
Şu an gerçekten aşırı zeki hissettim. Abi orada bebeği
Yani bu şuna kadar aldığımız üçte üç, iki, iki bir de bir etaplı.
Aa, annesi görmeyince ağlıyor galiba. Annesi var.
Sarı bu son bölüm. Nasıl item alınır?
Ya bu adam ne yapıyor şeklinde ağlamıyor. İşte böyle düşünmek lazım.
Bunu almıştık başta.
Yürüyen bin I Q görüyoruz.
Şunu almıştık.
İnsan olmuş. Orada çimenleri biçiyor. Çimen mi biçmeniz lazım? Güneşin alnında çalışmak istemiyor musunuz?
Bu hileyi okulda kullanabilirsiniz. Tahtanın fotoğrafını çekiyorsunuz ya, ya da ne bileyim deftere falan geçiriyorsunuz.
Tamam. Şimdi bu.
Tahtada kamerayı açıyorsun, orayı seçiyorsun, o cümleyi
Şu ana kadar aldığımız bütün hepsi bu. Şaka şaka. Azıcık atsana oğlum ya. Abi nasıl kaçırdık ya, dur. Şimdi şunları çekelim.
Selfie'lerimi çekmiş. Stadyumun içecek bardakları.
Oğlum altı Nisan'dan şakılma şaka yapılmaz unutmuşum arkadaşlar. Dur. Bir de şu ikisini almıştık değil mi?
Zaman onun şişesini biz de eve getiririz yani. Zaten bu çift yaptığımız ben yürürken
Evet, bir de şu ikisini almıştık. Bu bir, iki, dört,
gitsin diye çim biçme makinesi almış.
yedi, sekiz eşyayı sizinle birlikte aldık. Yani bu bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olun. Ee, yani ekstra yayın gelecek bununla ilgili. Ekstra yayında yani bütün bir şey yapacağız sizinle birlikte. Yani garip olacak o ekstra yayında. Yani garip olacak cidden. Ee, yeni bir e, şey alanışı bulursam neydi, iki item alanışı ya da bir item alanışı ya da üç item alanışı bulursam sizinle birlikte onu da alacağız. Yani bu final gibi bir şey ama final de olmayabilir.
Geçenlerde Dünya Mısır Günü'ydü galiba. Sinemalar ücretsiz mısır veriyordu. Yine böyle bir sinema istediğin kabı götürdün, arada mısır yedin.
Oh, yok oldu.
Gitseydim de ne götürecektim bilmiyorum ya. on dokuzluk
Ama penguen de gitmiş ya.
Satın aldım. Aa, böyle bir şey mi var?
Tamam.
Bütün atıştırmalıklar yanında.
Evet arkadaşlar, birinci bölüm normal et tavuktuk. İkinci bölüm karpuz tavuktuk. Bu bölümde robot tavuğu bakın. Arkadaşlar ben iki bin yirmi altıdan Aa, şak, yanlıştım. iki bin on yediden gelen tavuğum. Yuu sana yuu yuu. Yuu.
Beni şu an kenara sıkıştırmış. Hani böyle Alaaddin'in lambasında vardı ya, cin çıkıyordu oradan dile benden
O hasar yemiyor. Sen kime hasar yemiyorsun lan? Yavşak.
Öyle değil mi? Cin diyordu ki hayır onu dileyemezsin. O zaman daha çok cin istiyorum. üç, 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 üç hepsinden alırım ben.
Arkadaşlar illa sıfır sıfırda girmeniz gerekiyor. birde de olmuyor. Şu an bakın deniyorum. Bakın olmuyor. Bakın bir de normal yumrukla deneyeyim. Ay ya. Bakın olmuyor. Yani bu video yani marketi bulamadığımız için hiç şu üçünü alışını bulamadık ama bir ilk defa bir şaşırttım sizi. üç üç tane alınaşı gelecekti. Maalesef bulamadım marketi. Siz bulduysanız bana kır demeyin arkadaşlar. Yani bulamadım. Ne oluyor lan?
Orada pedal var. Orada su gidiyor. Öyle mi? E bizimkiler daha da iyi. Bizimkiler D S Ö'dü. Ve ürün bayağı iyi.
Oh! Ne?
Arabayı olanlar ve bu masada olanlar işinize çok yarayacak bilgileri
Oha!
birden büyük. Zeka altta kaldı. Bu kadar basit. Abi o
Ne?
çocuk mu sallıyorsun?
Oh, kendimi öldürdüm. Aa! Bombalarda da isabet tutturamıyorum be. Hasar da vermedi ya. Oh.
Güzel ya. Böyle sallıyordu. Kapıyı mı açıyor? Aha, elinde fener var. Kredi kartıyla kapıyı
Oh, oh, oh. Canım.